Merhabalar, Sol Elle İğne Oyası kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün sizlere iki renkten oluşan tığ ve iğne oyası yapımı bir modelim var. Modelimi şöyle göstereyim biraz daha yakından. Şu renkten ben mavi ve beyaz tonumu kullandım. Zeminimi yeşil de renk olarak modelimi kullandım, renklerimi. Dilerseniz başlayalım. Şimdi ilk önce mavi tonumu alıyorum. Bir de tığım, herhangi bir ince tığ yine kullandım. Sizler de öyle kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle biraz ipimi de bolaştırayım da. Şimdi modelime önce modelden başlıyoruz. Sonra da zeminimizi yapacağız. Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi tığımda 6 tane zincir çekeceğim. Şöyle ben ipimi şöyle döndürerek yapıyorum. Eski usullerden öyle alışmışım, öyle devam ediyorum. Bir taneyi çektim. Şimdi 6 tane yapıyorum. Sık olarak yapacağız. Çok fazla bol yapmayın. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi bunun hemen ilk baştakine yanına, ilk başını hemen yanına birleştiriyoruz. Küçük bir halka oluşturduk. Şimdi buraya 1, 2 tane zincir çekiyorum ve buraya 14 tane trabzan yapacağım. Başına alarak şöyle 1, şöyle 2 de çıkacağız. 2, 3, 7 yaptık. 8, 9, 11, 13. Bir tane daha yapıyoruz. 14 tane. Şöyle. Şimdi bunu birleştiriyoruz. Şu ayarda ve birleşti. Başını almadan hemen sıkılaştırdık. Şimdi halkamızı oluşturduk. Bu halkamızın şöyle hem yakından da göstermiş olayım. Buraya kutuları oluşturacağız. Şöyle biraz daha açarak göstereyim. Şöyle kutularımız olacak. Bunun için 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Başını alıyorum. Hemen ilk kutuya. Yani şimdi şöyle zincirler görünüyor ya. Bunları birer tane batacağız. Biraz daha yakın göstereyim. Özür dilerim. Her yerde uzak tuttum. Şöyle ayarlara batacağız. Evet. Şöyle 1, 2. Bunu 3'te çıkacağız. 1, 2, 3. Başını alıyorum. Bir kere doluyorum başına. Hemen ilk kutuya batıyorum. Şu şekilde. Pardon arkadaşlarım. İki kutuda çıkacağız biz bunu. Yanlış yaptım ben. Böyle çıkacağız. Özür dilerim. Şunu hemen başa geliyorum. Özür dilerim. Tekrar kafam dağıldı gitti. Şimdi yine 2, 3 zincir çekiyoruz. Başını doluyoruz. İlk yere batıyoruz. Çıkıyoruz zincirimizi. 1, 2 de. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Başını alıyoruz. İlk yere batıyoruz. 1, ikisini bir alıyoruz. İkisini bir alıyoruz. Yine aynı 1, 2, 3 sık iğne olarak çekiyoruz. 2, 2, 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Başını alıyoruz. Şöyle ikisini bir alıyoruz. İkisini bir alıyoruz. Kamera açımı biraz ayarlama yapayım. 1, 2, 3. Başını alıyoruz. Hemen ilk yere batıyoruz. Şunu şöyle çekeyim. Netimiz görünsün. 1, şöyle 2 alıyoruz. 2 alıyoruz. 2 seferde çıkıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar ilk yere batıyoruz ve burayı 14 tane yapıyoruz. 2, 3 zincir ve hemen ilk yere batıyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Bir tane daha yapıyoruz. Tam şuraya. Buraya da yine 1, 2, 3 tane zincir çekip şu ilk başladığımız yerden birleştiriyoruz. Şu şekil. Şimdi bu modelimiz bitti. Şöyle bitti. Biraz uzun ip bırakıp üstünü devam edeceğiz.
Şimdi tığlı işimiz bitti. Ben iğnemizi, ipliğimizi geçirdim. Biraz uzun ip bıraktım. Çünkü sinek kanatlarımızı oluşturacağız şöyle aralardan. O yüzden ilk önce sinek kanatlarımızı oluşturalım. Her kutucuğa yapacağız. Yani pardon, özür dilerim. Bir kutu yapacağız, bir kutu atlayacağız. Bir kutu yapacağız, bir kutu atlayacağız. Şimdi şu zeminimizi önce oluşturmak için şöyle bir sağlamlaştıralım. Şimdi buradan bir tane küçük bir kutucuk yapıyoruz. Çok fazla büyük olmayacak zürafa sinek kanatlarımızı. Şöyle kenara çekeyim. Şimdi buradan bir tanesini atlıyoruz. İkinciye geçiyoruz. Çok da şey yapmayalım, sık olmasın. Şu ayarda. Tekrar yine hemen aşağıya iniyoruz. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Yine bakın bir kutu bırakıyorum. İkinci kutuya geçiyorum. Şimdi buraya da yine aynı sinek kanadımızı oluşturuyoruz. Güzel, değişik bir modeldir bu da. Bakın bu şekilde böyle devam ediyor. Şimdi bir tane daha yapalım isterseniz. Şuraya. Yine bir kutu atladım. Bir kutu devam ediyorum. O atladığımız kutulara da beyazlarımızı koyacağız. Aynı şekilde. Şöyle küçük bir ayarımızı yaptık.
Şimdi burayı devam edeyim. Hemen diğer rengimize geçelim. Evet, mavimizi bitirdik. Şimdi beyaza geçiyoruz. Şimdi beyazda ilk önce modeli de göstereyim. Göstermeden de anlatamam. Mutlaka <laughs> göstereceğim. Böyle bir uyum vardır. Önce bir ortasını yapacağız. Şimdi tersine çeviriyorum ve ipimi sabitliyorum. Herhangi bir yerinde. Evet, döndürüyoruz. Pardon. Şimdi ipimizin ortasından batıyoruz. Şöyle ortaya girdik. Biz buraya her kutucuğu, kutucuklarımız vardı ya, onların içine şöyle gireceğiz ve çıkacağız. Sadece şu şekilde. Öyle her kutudan şu atlayacaktık, az kaldı. Şuraya yapalım. Hemen onun yanına. Ay, yine de batırdık. Tekrar yanına. Bu şekilde böyle devam edecek. Bakın arkası da bu şekilde devam ediyor. Şimdi her kutumuza devam edelim. Bunu yaptık. Şuradayız şimdi. Bakın böyle devam ediyor. Evet. Şimdi üst sinek kanatlarımızın modelini yapmaya başlıyoruz. Şurada başlamıştım. Buralarını devam ettim. Şimdi burayı bir sabitledim. Modelimin arkası böyle modelimin. Şimdi ön yüzüne geçiyorum. Ve bu birer kutu atlamıştık ya, bu boş kutulara şimdi beyazla devam ediyoruz. Küçük zürafalarımızı yapacağız.
İpimizi arkadan dolandırıyoruz. Şöyle önden getirmiyoruz. Arkadan dolandırıyoruz. Ve yine mavinin yanındaki boş kutuya giriyoruz. Buraya bir sabitleştiriyoruz. Ve buraya da yine sinek kanadımızı oluşturuyoruz. Küçük bir pırpırımızı oluşturalım önce. Burada bir düğüm vardı. O düğümü düzeltirim demiştim ama herhalde düzeltemedim. Neyse. Şu ayarda oldu. İpin içinden çıktı. Şimdi yana geçiyoruz. Diğer boş kutumuzun yanına. Yine buraya da bir sinek kanadımızı oluşturuyoruz. Tekrar arkadan gene ipimizi arkadan alaraktan şu şekilde bu şekilde devam ediyoruz. Modelimizi bitirdim. Bakın modelimiz ön yüzü bu aslında. Fakat farklı bir yön uygulamak isterseniz bakın şöyle beyazlar arkadan geçiyordu ya, bu şekilde de yapıp kullanabilirsiniz. Size alternatif sunmak istedim. Asıl örneği bu. Ama sade burası. Burada isterseniz şöyle bir tekerlek yapmış gibi kullanabilirsiniz de. Gelelim eklememize. Şimdi burada Zeminimizi yeşilden yapmıştık. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Fil dişi modelimiz bu. Yine çift olarak ben ipimizi kullanıyorum. Üste alıyorum ipimizi. Şimdi buraya iki tane fil dişinden yapacağım. Üçüncü de devam edeceğiz eklememizi. Şöyle hemen yanına battım. Bir tane daha yapalım. Yanına geliyoruz. Tekrar bir zürafa yapalım. Şimdi bunun üzerine şöyle geçelim. Modelimizi ekleyelim. Şimdi modelimizi ben böyle üstten yaptığım zaman şurada bir kabarcıklık oldu. Ben bunu şöyle alttan alıyorum. Hatta beyazdan yapmışım. Şimdi yine beyazdan yapalım. Şöyle ikisini önce modelden, sonradan da yeşilden arasına giriyorum. İpimi üste atıp şu şekilde sabitliyorum. Evet, şöyle göstereyim. Şimdi buraya hemen yanına batıyoruz. Şu ayarda olsun, çok fazla aşağı inmeyelim. Buraya bir tane daha fil dişinden yapalım. Hemen yanına batıyoruz. Tekrar bir tane daha.
Şimdi diğer parçasını ekliyoruz. Biraz arasını geniş yaptık herhalde de şey oldu. Şunu ayarlayabiliriz, sorun değil. Şimdi ilk baştan baş takıyoruz. Ve buradan diğer bölüme geçiyoruz. Şimdi hemen yanına şöyle çevirelim. Modelimiz öyle. Şundan tekrar bir tane daha yapıyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videolardan haberdar olabilmek için bildirimlerimi açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız hanımlar. Şimdiden teşekkür ederim. Aksilikler üst üste geliyor. <laughs> Takıldı. Ona takılıyor, buna takılıyor. Evet ve finish. Modelimiz böyle. Ben buraya iki tane küçük sinek kanadı yaptım. Maviden dilerseniz bir mavi bir beyaz da yapabilirsiniz. Yani siz renk tonunu ayarlayabilirsiniz. Şöyle. Modelim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.